Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün mumbar dolduracağım. Mumbarlarımı çok temiz yıkadım bunu. Ben bunu burada kaldırayım. İçini hazırlayacağım şimdi. Burgul ekleyeceğim biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Yıkadım. Pirinç ekleyelim. Maydanoz ekleyelim. Soğan ekleyelim. Domates salçası, biber salçası ekleyelim. Sarımsak ekleyelim. Kıyma ekleyelim. Baharat ekleyelim. Karabiber, pul biber, toz biber, kimyon, yeni bahar. Bir bardak sıvı yağ ekleyelim. Ama tozunu eklemedim. Onu da şimdi ekleyeceğim. Onu unutmuştum. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu karıştıracağım. Domates ekleyelim. Robottan geçirdim. Şimdi hazırladım, dolduracağım. Şimdi böyle ağzı çevirdim. Dolduracağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Halil İbrahim'in bereketi gelsin inşallah. Herkesin evine, mutfağına, işine. Bizimki de inşallah.
Ben hepsi böyle hazırlayacağım. Şimdi karın, karın bumbarı dolduruyorum böyle. Diktim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle hazırlayacağım hepsi. Mumbarımı böyle bitirdim. Kalın bumbarı ben ayrı düdüklüde pişiriyorum. Bu çabuk pişmiyor. Bunu düdüklüye ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle pişmeye bırakıyorum. Mumbarlarımız da pişti. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah sizinle olsun inşallah.